Herkese merhaba. GençVeFit en sonunda beklenilen 3. vücut tipinde sizin için çekiyor. Nedir bu? Endomorf vücut tipi. Hatırlarsınız bu vücut tipine sahip olan kişileri vücutları nasıl oluyordu? İşte kemikleri genelde kalın yapıda oluyor. Ne bileyim kolları, bacakları kalın oluyor. Elma tipi vücut diye adlandırıyoruz. Ve bu kişiler hatırlarsanız hem yağ oluşturmakta hem de kas oluşturmakta hiç sıkıntı çekmiyorlar. Ünlülerden aklımıza kimler geliyor? Şarkıcılardan Katy Perry var mesela. İşte Kate Winslet. Erkeklerde işte Danny DeVito bilirsiniz veya işte Robin Williams şarkıcılardan. Bunlar iyi örnekler olabilir. Şimdi ilk olarak egzersizden bahsedeceğiz. Ondan sonra da beslenmede nelere dikkat etmeye gerektiğinden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Ektomorflarda nelerden bahsettiysek fark edeceksiniz endomorflarda bunların tam tersinden bahsedeceğiz. Nedir bunlar? Birincisi, setler arasında, egzersizler arasında çok dinlenmeyeceksiniz. Amacımız metabolizmayı hızlı tutmak, böylece kalp atışını hızlı tutarak daha fazla kalori yakılmasını sağlamak. Buna biz metabolik çalışma diyoruz. O zaman ne kadar dinleneceğiz? En fazla 20-30 saniye. Ondan sonra hemen bir sonraki egzersize geçeceğiz. En başta alışması biraz zor olacaktır. Yorgun düşeceksinizdir. Ama merak etmeyin, zamanla alışacaksınız. İkincisi de yapacağımız tekrar sayıları da biraz daha fazla tutacağız diğer vücut tiplerine göre. Yani her hareketi tekrarlarken 15 ila 20 tekrar arasını hedeflersek, özellikle amacımız tabii ki kilo kaybetmekse bu önemli bir olay. Peki iyi bir antrenman yaptığımızı nasıl anlıyoruz? Antrenmanın sonunda gerçekten böyle bayağı bir terlemiş olmanız lazım. Bu iyi bir antrenman yaptığınızın göstergesi. Özellikle ağırlık yaptığınız günlerde baktınız çok yorulmuyorsunuz. Ne yapabiliriz? Bu ağırlık yapma setler arasında kardiyo yapabilirsiniz. Mesela işte jumping jack dediğimiz hareketi yapabilirsiniz. Dağa tırmanma hareketini yapabilirsiniz veya koşabilirsiniz. Böylece setler arasında iyice değerlendirmiş olup kalp atışımız dediğimiz gibi yüksek tutmamız mümkün olacaktır. Egzersizle ilgili vereceğim son ipucu gerçekten önemli. Nasıl ektomorflar kardiyodan uzak durmalarında fayda varsa endomorfların da en yakın arkadaşı olacak kardiyo. Ve biz kardiyoda çeşitlilikten yanayız. Yani ister bizim HIIT antrenmanlarımızı yapın, isterseniz takım sporları oynayın. Bunda çeşitlilik yaratmak alacağınız sonuçları hızlandıracaktır. Ve güzel kardiyo opsiyonları arasında ne vardır mesela? İşte koşabilirsiniz, bisiklete binebilirsiniz, ne bileyim yüzebilirsiniz. Ve bunları da bizim antrenmanlarla karıştırırsanız muhteşem bir karışım olacaktır. Ve haftada bunu 3 kez yapabilirseniz 4 kez yapmaya çalışın. Çok faydasını göreceksiniz. Şimdi gelelim beslenmeye. Beslenmedeki en iyi arkadaşınızın adı nedir? Protein.
Neden? Çünkü sadece kasları oluşturmak için önemli değil protein. Aynı zamanda vücut proteinleri sindirirken önemli derecede enerji harcıyor. O yüzden buna ısı değeri diyoruz biz. Vücudun metabolizmasının hızlı çalışmasına katkıda bulunuyor bir nevi. Ve bunun yanında proteinler sizi uzun süre tok kalmanızı sağlıyor. Çünkü sindirilmesi saatler almakta proteinlerin. Şimdi bu bir. O yüzden her öğünde birazcık protein yemeye çalışın. İşte örneğin sabah kahvaltıda yumurta yiyin. Öğle yemeğinde hindi, ne bileyim tavuk yiyin. Akşam yemeğinde balık yiyin. Artık siz karar verin bunlara. Ama her öğünde birazcık yemeye çalışın. İkincisi, yağlar da sizin dostunuz. İlk dediğimiz kulağa bir garip gelebilir değil mi? Hani yağ yersek yağlanmaz mıyız? Hayır. Yağlar ve proteinler sizin kan şekeriniz üzerinde fazla bir etkileme yapmaz. Ve yağlar sizin tok kalmanızı sağlar, hormonlarınızın düzgün çalışmasını sağlar. Tabii ki sağlıklı yağlardan bahsediyorum. Gidip de kızartmalara vermeyin kendinizi. Bunların arasında neler vardır? İşte zeytinyağı mesela, avokado, balıklar sağlıklı yağ kaynaklarına güzel örnekler oluşturabilirler. Aldığınız kalorilerin işte %40 civarı proteinlerden ve diğer %40 civarı da yağlardan gelmesi iyi bir seçim olabilir. Peki bu makro gıdalar arasında bizim en iyi arkadaşımız olmayan kim vardır dersek tabii ki maalesef karbonhidratlar. Endomorf vücut tipindeki kişiler karbonhidratlara genelde çok iyi tepki vermezler. Karbonhidratlar, özellikle basit karbonhidratlar, işte şeker, un gibi kan şeker seviyesini çok hızlı bir şekilde yükseltir ve vücut insülin salgılar önemli miktarda ve bu şekilde de bunlar yağa dönüştürülüp depolanırlar. O yüzden karbonhidratları minimumda tutmak da çok önemli ve vücudunuzun tek ihtiyacı olduğu zaman karbonhidratları aslında antrenmandan hemen sonra. Biliyorsunuz antrenmandan sonra alınan şekerler kaslardaki glikojen depolarını doldurmak için kullanılıyor. Ama onun dışında hiçbir karbonhidrata aslında ihtiyacınız yok. Ve yediğiniz aslında sebzelerde önemli miktarda karbonhidrat bulunmakta. O yüzden dediğimiz gibi basit karbonhidratlardan uzak durun. Ve bir önemli şey de çok önemli miktarda sebze tüketmek. Neden önemli bu? Sadece vitamin ve mineraller için değil, aynı zamanda sebzelerdeki fiber miktarı, yani lif miktarı sizin aynı şekilde uzun zaman tok kalmanıza yardımcı olacaktır ve sindirim boşaltım sistemlerinizin düzgün çalışmasını da sağlayacaktır. Ve dikkat edeceğimiz en son şey de nedir? Sık beslenmekte fayda var. Neden bundan bahsediyoruz biz? Çünkü tabii ki gün içinde kilo alıp vermenizi ne kadar sıklıkla beslenmenizden çok nelerden ne kadar yediğiniz belirler. Ancak eğer siz öğün araları çok açarsanız bu sefer çok acıkırıp sağlıklı seçimler yapmanız zorlaşacaktır. Ve aynı zamanda kan şekeri kontrolünü de sağlamak için bizim tavsiyemiz işte her 3 en fazla 4 saatte bir bir şeyler tüketmeniz.
Evet, GençVeFit vücut tipleri bölümüne böylece sonlandırmış bulunuyoruz. Umarım size faydalı olmuştur. İşte bu yandaki linklere bakarsanız kendi vücut tipinizle ilgili olan videoya gidip dikkat etmeniz gereken şeyleri tekrar dinleyebilirsiniz. Herkese iyi sporlar, görüşmek üzere.